Evet arkadaşlar, şu anda İstanbul'dan Antalya yolculuğu devam ediyor. Şu an ilk molamızı verdik burada. Ee, mola noktası var. Ber Berces'te mola noktasında molamızı verdik şu anda. Birazdan hareket edeceğiz. Yola devam ediyoruz. Antalya yolcusu yolcusu kalmasın. Bizimle beraber hepimiz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Evet arkadaşlar. Gece saat e, üçte Ömür Ömür dinlenme tesislerine geldik. Arkamda. Çok güzel bir dinlenme tesisi burası. İşte otobüsler burada sırayla sırayla duruyorlar. on beş yirmi tane otobüsler var, yolcu otobüsleri. İşte gördüğünüz gibi otobüsler sırayla duruyor. Biri çıkıyor, biri gidiyor. Biri çıkıyor, biri gidiyor. Gördüğünüz gibi çok müthiş bir dinlenme tesisleri. Ömür dinlenme tesisleri. Herkese e, uzak yolculuk yaparken e, burada dinlenmelerini, rahat yapmalarını, yeme, içme, her şeye takviye tavsiye ediyorum. Çok güzel bir yer. Ben önce birkaç defa burada kalmıştım. E, dinlenme tesisinde. Burada konaklamıştım. İşte bugün de gece saat üçte nasip etti burada olmak. Antalya'ya gidiyoruz. Antalya yolculuğunda Ömür dinlenme tesislerinde konaklama, e, dinlenme şeyini yapacağız, dinlen, dinleneceğiz biraz, mola vereceğiz. Evet. Bizim otobüs de işte bu. Evet. İşte burada da girişi Ömür dinlenme tesislerinde vitamin barı var. Hemen orada alabilirsiniz. İşte her yerden, her devletten geliyor Ömür dinlenme tesislerinde. İşte gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi de saat şu anda e, tam altı oldu. İstiklal e, dinlenme tesislerine geldik. Afyonkarahisar'dayız. Afyon'dayız. Daha önce de bu buraya gelmiştik. Afyon'a kampa gelmiştik önce. Güzel bir otele. Güzel bir yer, güzel bir şehir.
Beğendim buralarını. Şimdi burada saat altıda istikamet Antalya. Ee, Antalya gidiyoruz. on beş dakikalık mola verdik burada. Şimdi burada on beş dakikalık. Evet. Gel Gökhan. Benim start liderim gel. <laughs> İşte on beş dakikalık e, mola verdik. Birazdan devam edeceğiz harekete. İşte geziyoruz, dolaşıyoruz, tozuyoruz. Bu e, networkmarketing gücü bu. Lezzeti bu. Keyfi bu. Çok güzel. E, uyumadık ama sanki uyumuş gibiyiz. Çünkü işimizden lezzet alıyoruz arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Burada sabah. Görüşmek üzere.
Bu tarafa dönün, bu tarafa dönün.